Uzak Şehrin yeni bölümü bomba gibi geliyor. Peki bu bölümde neler olacak? Bence, Alya Cihan'ı affedecek diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Bu bölümde, Alya Boran'la ilgili öğrendiği büyük sırrın karşısında, tam anlamıyla şok yaşayacak. İçinde büyük bir savaş başlayacak. Çünkü, hem oğlunu korumak istiyor, hem de Mardin'de kalmanın onlar için ne kadar tehlikeli olduğunu fark edecek. Ama işin kötü yanı, bu olay sadece Alya'nın bildiği bir şey olmayacak. Ecmel de işin içine girecek ve bu sır hiç tahmin etmediğimiz şekilde yayılmaya başlayacak. Alya'nın annesi karakterinin gelişiyle, dengeler tamamen değişecek. Alya için işler daha da zorlaşacak. Sizce, Alya'nın annesi onun yanında mı, yoksa karşısında mı olacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca, dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için, kanalımıza abone olup, bildirimleri açmayı unutmayın. Uzak Şehir dizisinin en güncel haberlerini kaçırmamak için, kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.